Adem!
Fuat Üsteğmen'in emanetidir.
Şehadeti kutlu olsun Cemil. Bizim de başımız sağ olsun. Mevlüt'le Niyazi'den haber var mı?
Henüz haber yok kumandanım.
Aşiretlerle muhakkak görüşün. Onlar çöldeki her bir kum tanesini bilirler. Ne yapın edin, Mehmet'i bana bulun. Benim Mehmet'e ihtiyacım var Cemil. Bu memleketin Mehmet'e ihtiyacı var.
Mevlüt ve Niyazi arıyorlar hala. Sait'i bulduklarında Mehmet'i de bulacaklardır.
Biz bulamazsak o gelip bizi bulacak böyle giderse. Maşallah baksana çocuk bir sürü badireyi atlattı.
Zaten istediğimiz de bu değil miydi kumandanım?
Öyle, öyle. Ama yine de şu an ivedilikle istiyorum. Oyalanma. Hemen bul getir onu bana. Fuat, silah arkadaşım. Merak etme. İngilizleri de, hainleri de bu topraklara gömeceğiz.